Merhaba Aslan Burçları. Bugün pentagram açılımı yapacağım. Bunun için beş kart seçeceğim. Sizin kartınız, duygular, ilişkiler, iş dünyası, değişim, dönüşüm konuları ve bilmediğimiz konular. Evet, şimdi ilk olarak sizin e, kartınızı açacağız. Yani e, sizin kişilik özellikleriniz, e, olaylara bakış açınız ve gündeminizde olan konu nedir ona bakacağız. Evet, şimdi canınızı sıkan bir olayı geride bırakmışsınız. E, toparlanmaya çalışıyorsunuz bu konuyla ilgili. Moraliniz biraz bozulmuş ama dediğim gibi yani o can sıkıcı olay geride kalmış. Siz kendi kendinizi yeniden onarmaya ve eski neşenize hani geri dönmeye gayret ediyorsunuz. İç dünyanıza yine yönelerek. Şimdi kişilik özellikleriniz de genel olarak demek ki böyle problemlerinizde bunların çözümüyle ilgili olarak başkalarına pek başvurmayan, yani hani derdini, üzüntüsünü kendi içinde yaşayan ve pek bunu yani etrafındaki kişilerle yaşamayı tercih etmeyen bir kişi olabilirsiniz. Şimdi ikinci kartımız duygularımız, ilişkilerimiz, aşk hayatımız ve e, ilişkilerimizde daha e, iyi olabilmek için ya da daha e, e, iyi ilişkiler kurabilmek için e, bize çözüm önerisi nedir? Onunla ilgili konuları anlatacak bize. Evet, şimdi para altılısı çıkmış. Para altılısı ikramın kartıdır. Yani kendi olanaklarımızı e, kullanarak başkalarına e, hediye etmek e, ve bu şekilde insanları mutlu etmek anlamındadır. Hani bu parasal bir yardım da olabilir, bir hediye vermek de olabilir dediğim gibi. Ya da mesela bir kahve yapıp ikram etmek bile. Hani burada e, hani kendi ölçülerimizi, yeteneklerimizi, becerilerimizi kullanarak hani başkalarına e, hani ihsanda bulunmak, öyle diyelim, e, olabilir. Şimdi duygusal ilişkileriniz konusunda da verici olmak size çözüm önerisi olarak e, sunuluyor. Yani burada. Şimdi e, hani daha çok belki de e, alıcı olmayı, hani bazı beklentileriniz var, bunların karşılanmasını daha çok önemsiyor olabilirsiniz. Ama duygusal ilişkilerinizde size tavsiye edilen şey daha çok verici olmak.
Yani siz verici oldukça, mesela sevginizi gösterdikçe, hani bu illaki dediğim gibi yani bir parasal e, konu olmayabilir ve hatta duygusal ilişkiler olduğu için e, yani burada sevginizi, ilginizi e, hani verdiğiniz ölçüde duygusal ilişkilerinizde daha mutlu olabileceğinizi öneriyor size. Evet, şimdi iş hayatımızla ilgili olacak üçüncü kartımız. İş hayatımız, parayla ilgili konular, yatırımlarımız, hani bu konularla ilgili yine bize bir çözüm önerisi olabilir. Yine ev yaşantımız, onunla da ilgili konular. Evet, iş hayatında aşıklar kartı çıktı. Şimdi e, iş hayatıyla ilgili olduğu için bu, e, hani tamam e, mutlaka bu e, hani olacak olan olay da olabilir. Hani buradaki kartlar sırasıyla gerçekleşebilir. Ama biz yeri itibariyle ayrıca da yorumluyoruz. Hani burada e, birbiriyle uyumlu, fiziksel ve ruhsal açıdan birbiriyle uyumlu iki insanı e, anlatıyor. Tabii ki bir aşk olabilir. Hani e, onun haricinde e, seçimlerimizin önemli olduğunu söylüyor burada e, bu kartımız. Şöyle ki mesela önünüze bir e, konu gelecek. E, seçeneklerden bir tanesi e, sizin rutininizde kalmayla ilgili. E, işte zahmetsiz, e, güvenli ama tatsız tuzsuz. Şimdi diğer seçenekte bunun tam tersi. Rutininizden çıkmayı gerektirecek, biraz zahmetli bulabilirsiniz, riskli bulabilirsiniz. Ama diyor ki bu kart o, o riskli olanı, rutininizden çıkmanızı gerektirecek seçeneği seçin diyor. Yani seçimlerin bu dönemde sizin için önemli olacağını söyleyen bir kart. İş hayatınıza adapte olacak olursak burada. Şimdi demek ki iş hayatınızda da siz biraz belki de hani sürekli rutinde kalsın işler istiyorsunuz. Hani e, yani zahmetli olan işler e, sizin biraz tadınızı kaçırıyor olabilir. E, daha çok hani rahatınızı düşünüyor olabilirsiniz o noktada ama işte iş hayatında da riskli olan e, işte e, rutinden çıkmaya yenilikler mesela. Yenilikler her zaman size kazandıracak olan şey olarak öneriliyor burada. Yani bunlardan korkmayın. Rutininizden çıkmaktan korkmayın iş hayatınızda.
Yani bu çözüm önerisi olarak sunuluyor size. Evet, şimdi dördüncü kartımız bize değişim dönüşüm konularını söyleyecek. Şimdi hayatımızda bazı şeyleri hani e, değiştirmemiz gerekebilir. Hani bazen zorunluluk haline gelir bu. Hani biz istemeden yaparız bunu ama e, sonuç olarak yeni bir şeye yer açarız. Yani o konu hakkında bilgi verecek bize bu kartımız. Evet, Kılıç Kraliçesi çıktı burada. Şimdi Kılıç Kraliçesi aklını mantığını kullanan, işte duygularını çok belli etmekten hoşlanmayan, kibar, net tavırları olan bir kadındır. Şimdi e, böyle bir kadınla iletişiminiz olabilir e, yine e, hani e, olaylar itibariyle. Şimdi değişim dönüşüm konuları da bu insanla görüşmenizi yaptıktan sonra bir değişim dönüşüm e, yaşayabilirsiniz. Ya da bir konuyla ilgili olarak aklınızı mantığınızı kullanarak hareket ettikten sonra bu değişim başlayabilir. Şimdi aynı zamanda Kılıç Kraliçesi bir kişiye mesafeli tavır da demektir. Yani bu sevdiğiniz bir insan da olabilir, sıradan bir insan da olabilir hayatınızda, fark etmez. Ama hani normalde o şekilde davranmazsınız siz. Ama hani e, o gün yani e, ona biraz e, uzak tavırlar sergileyeceksiniz mesela. Bu, bu olay olduktan sonra mesela yine bir değişim, dönüşüm olayı başlayacak olabilir. Yani hayatınızda bir şey değişecek. Evet, şimdi son kartımız bizim bilmediğimiz, tahmin etmediğimiz, planlarımızda olmayan, şaşırabileceğimiz e, konuları anlatacak bize. Bakalım ne diyecek. Evet. Kılıç ikilisi. Kılıç ikilisi bir karar aşamasında olduğunuzu söylüyor bize. Ee, bu kararı verirken ama biraz sıkıntı ve baskı hissedebilirsiniz. Ee, diyor ki bu kartımız, içine dön. Ne istiyorsun, ne istemiyorsun? Ee, aklını, mantığını yokla, sezgilerine bak. Hani dışarıdaki etkilerden uzak kalarak, sadece kendinize odaklanarak bu kararı vereceğinizi söylüyor.
Yani siz belki de yani bu konuda hani bir karar aşamasında olduğunuzun farkında olmayacaksınız yani bunu yaşarken. Ee, ya da e, normalde mesela e, hani başkalarının fikirlerini çok önemsiyorsunuz diyelim ki o konuda. Ama bir bak bakacaksınız ki yani siz sadece kendinize odaklanmışsınız. Hani bunun şaşkınlığını da yaşayabilirsiniz. Ama bir karar aşamasında olduğunuzu fark edebilirsiniz. Şaşkınlığınız ondan dolayı olabilir. Evet, son olarak da gerçekleşecek olan nedir? Ona bakacağız. Şöyle kupa ikilisi çıkmış. Güzel kartlarımızdan bir tanesi. Şimdi kupa ikilisi e, yine yani aşıklar kartında olduğu gibi e, böyle birbiriyle uyumlu, birbiriyle vakit geçirmekten hoşlanan e, kişi, e, iki kişinin işte e, vakit geçireceği, güzel vakit geçireceği ile ilgili e, bir karttır. Keyifli, e, hani duygusal olarak da böyle tatmin olmuş bir şekilde hani vakit geçireceğiyle ilgili bir kart. Yalnız burada tabii bir duygusal altyapı olmayabilir. Ee, yani birbirini çok seven iki arkadaş, dost ya da kardeş e, olabilir yani. Bunların da yani keyifli vakit geçirmelerini anlatır bize. Ama dediğim gibi yani bir do- e, duygusal altyapısı da olabilir ya da gelecekte e, hani bir duygusal ilişkinin e, olabileceğiyle ilgili bir potansiyel de olabilir. Ama her zaman bize duygusal ilişkileri haber vermez yani kupa ikilisi. Yani o şekilde düşünelim. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.